Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl video çekilir, yani nasıl karakter yapılır onu öğreteceğim. Tabii ki de ilk önce şuna basıyorsunuz. Tabii ki bunu yapacağız yani nasıl yapacağını. Ay niye basmıyorsunuz? Buradaki şarkıya basıyorsunuz. Burada kırmızı bir buton olacak. Buna basıyorsunuz. Evet. Şimdi şuradan yani yuvarlak alıyorsunuz. Büyütüyorsunuz. Ay duyun yok ettim ben. Ay unuttum nasıl yapacağımı. Basıyorsunuz, basıyorsunuz. Siyah nokta yapıyorsunuz.
Bayıldım. Teşekkürler. Bu benim vampirim. Vampir dönüşümünüze başlıyorum.
Aynen böyle olacak. Bunun kalbini de yapabiliriz. Kalbini de yapalım.
Sadece makyajı yapacağım.
Ay kırmızı kalp alalım.
Vay canına. İşe yarıyor.
Şimdi büyütelim.
Cildim çok pürüzsüz.
Olmadı. Neden olmadı? Nasıl olur? Şimdi tekrardan yuvarlağı deneyeceğiz.
İnanılmaz.
Ay.
Vampirlerin kırışıklıkları olmaz. Cildim parlıyor. Ne düşünüyorsun Sıla? Olamaz. Sorun ne? Her şey.
Olmadı. Neyse karakter yapmayı öğreteyim.
Parmakları yüzleyelim ve dişlerle başlayalım.
Gördünüz mü?
İhtiyacımız var. Vay canına.
Ama
Bir sürü VIP hastası var. Mr. Beast ve hatta Elon Musk mı?
şimdi ilk önce duyun ya su
Gerçekten bir vampir olduğunu düşünüyor musunuz?
beyaz yapalım.
Ne düşündüğünüzü yorumlara yazın.
Kayıp kalp alıyorsunuz. Duyun.
Çok korkutucu. Bir işkence odası mı?
Ondan sonra bir tane de kayıp kayboldu. Hayır durun, o tarafa koyduğu kaybolmayacak herhalde.
Acıtacak. Gitme Sıla.
<coughs> Neyse sesim.
Hakkında ne düşünüyorsun?
<coughs>
Sırada sen varsın. Hayır, bekle. Bak, zaten vampir dişlerim var.
Kalbim sensin.
Ne zaman? İşte bu kadar. Gidebiliriz.
Şöyle yan koyacaksınız. Şöyle olacak.
Vampir dişlerin nerede?
Tamam. Sonra ay şöyle koy.
Hadi Deren'e beğenin ve Deren'in vampir dişleri çıkacak. Dişlerim büyüdü.
Bunu koyuyorsunuz.
Tam vampir gibi.
Şimdi de
Acıyla sınanan insanın kaderi değişiyor, hikayesi değişiyor. Doğuştan vampir gibiyiz. Dişler tamam. Sırada kıyafetler var.
Ama yaparken Susana kız.
Neler var? Mı?
Evet arkadaşlar şimdi hayır.
Olasılıklarla mı dolu? Hayır. Üniversite için buna ihtiyacım var. Tamam. Onu kırmam gerekecek. Bu kumbara bir vampir gibi ölümsüz.
<coughs>
Kemikleri var. Bunu bana ver.
Evet şimdi arkadaşlar şimdi şuna tıklıyorsunuz.
Doğru. Tamam. Yeni tarzımı sevdim. Vay canına.
Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz buradan 15 seçiyorsunuz.
Üzgünüm. Geriye kalan tek şey bu. Ne? Tek bir broş mu? Beğenmedin mi?
Durun.
O zaman kendi birikimlerini kullan. Ben de değişmek istiyorum. Vay canına. Bu çok daha iyi.
Bunu alıyorsunuz.
Tamam. Kıyafetlerimizi çözdük.
Ondan sonra şöyle açıyorsunuz.
Hadi gidip şansımızı kulüpte deneyelim.
Kırmızı göz yapıyorsunuz.
Bir şey buldum.
Ben korkutucu yapacağım.
Kan yerine domates suyu. Serumu tut. Hadi baş vampiri kandıralım. Hazır. Arkanı kolla.
Merhaba. Susamış olabilirsin diye düşündüm. Sizin için taze. Teşekkürler. Çok tatlısın.
Şimdi
Buna kandı.
<coughs> Şimdi bunu
Afiyet olsun. Vejetaryen kanlı. Bu da ne? Vampiri boynu ısır.
beyaz yapın.
Hayır. Buna kanmayacağım. Git ve zehrini de yanına al.
Ondan sonra şöyle yapacaksınız. Şuna giyeceksiniz.
Neden beğenmedi?
Şuna giyeceksiniz. Bunu böyle yapacaksınız. Ondan sonra
Sıla, bir sihir numarası görmek ister misin?
bunu koyacaksınız.
Bunu neden yaptın? Sadece dönüşümümüz için.
<gasps> Ya böyle oluyor işte, ben biliyorum ya.
Benim de bir pelerini ihtiyacım var. Tamam. Bir tane alabilirsin. Gerçekten vampir gibi görünüyor. Pelerin tamam. Sırada lensler var. Tamam Sıla, korkma. Bu plastik parçasını doğrudan gözüne yapıştır. Ve işte, lensler hazır.
Evet, gitti yani, görüyoruz işte.
Alabilir miyim? Hayır. Daha iyi bir şeyim var. Vay canına. Hayat asla olmayacak. Beğendin mi? Hadi listede işaretleyelim. Kim pizza sipariş etti? Ah, bu benim için. Teşekkürler. Isır lütfen. Çok lezzetliyim. Ne? Hayır. Yine mi sen? Git buradan. Bir ısırığını nasıl elde edebiliriz? Aa, bir fikrim var. Kalemle çizebiliriz. Vay canına. Bak, bir vampir bana söylemedin mi? Bir kalem. Harika fikir. Bir tane çizer misin? Güzel. Bir ısırığı. Tamam. Şimdi ne var? Saçlar. Vampirlerin her zaman mükemmel saçları vardır. Benim gibi değil. Yeni bir stil yapmam gerekecek. Ben bir saç şekillendiricim var. Bana mükemmel vampir saçları verecek. Bakmak yok. İşte ben buna saç modeli derim. Sadece Özel bir aksesuarım var. Çantaların kraliçesiyim. Saç. Tamam.
Evet, şimdi <coughs> basıyorsunuz buraya.
Olamaz. Dudaklar ince ve cansız görünüyor. Onları biraz daha büyütmem gerekiyor.
Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Bu şey nedir? Dudaklarım çok büyük görünüyor.
Ondan sonra
Ben de deneyebilir miyim? Hayır. Senin için çocuk dudak kremim var. Dudakların bu haliyle mükemmel.
sudan bir tane <laughs> sesim gidip duyuyor.
Teşekkürler. Harika görünüyorsun Deren. Sen de suda.
Su amacıyı seçin.
Bir vampir ne tür aksesuarlar takar?
Biraz da yapın.
İnciler tabii ki.
Durun, bundan almamıza hiç gerek yok.
Ben de biraz alabilir miyim?
Siz buradan almayın.
Eyvah, kolyem.
Ben buradan almayacağım yani. Siz alın.
Üzgünüm. Hepsini topladım.
Buraya,
Tamam, üzülme. Bunu bir saniye içinde düzeltebilirim.
ondan sonra buraya basıyorsunuz. Ondan sonra buraya basıyorsunuz.
Sadece incileri yeniden gerekiyor. Birkaç farklı sıra yapmak için nereye ekleyelim? Bir şeyler eksik. Birazcık kırmızı. Bir misina üzerine kırmızı kristaller ekleyelim. İncilerin bir kısmını kırmızı ojeyle boyayalım. Bu mükemmel bir vampir aksesuarı. Ha? Beğendin mi? Burada tırnaklar var. Bu ne? Çok kötü görünüyorlar. Bir maniküre ihtiyacım var. Tamam peki. Kendimi havalı... Sadece vampir tırnakları yapıştıracağım. Beğendin mi Deren?
Şöyle yapıyorsunuz.
Harikalar. Eldiven giyeceğim.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Harika. Şimdi makyajımızı yapalım.
Bunu ay duyun duyun.
Evet, hadi bunu yapalım.
Sudan I harfi alıyorsunuz.
Çok solgunsun. Bence listedeki son ikiye geçebiliriz. Peki, henüz vampir miyiz? Önce bir çanta almalısın. Kafatası mükemmel olur. Bütün eşyaları içine koyacağım. Dünyayı fethetmeye hazırız. Hadi gidelim. Vay canına, ne çok vampir. İçeri girmek istiyoruz. Yine mi siz? Gidin buradan. Hayır. Sen git buradan. Vay canına. Onu yendi.
Dur. Benimle mi konuşuyorsun? Vampir öpücüğü. Vay canına. Hayallerimdeki vampir. Ne? Ha? Okul mu? Parti nerede? Belki de bu kapının arkasındadır. Okulda normal bir gündü. Ta ki kanı bir vampir en sevdiğimiz Ahmet Hoca'nın tüm yaşamına karar verene kadar. Benim musun? Evet. Bana gücünü ve ver sakallı ve sınıftaki yerini de.
Evet, bu kadar da kafasına bir şey koyalım.
Hocam, iyi misiniz?
Falan işte yani.
Öğrenciler, hocam neden tatile çıkmaya karar verdi? Ne? Bu da kim? Öğretmeninizle tanışmaya hazır olun. Alerjisi var. Kendi alışkanlıkları ve özel okul malzemeleri var. Yeni öğretmeniniz Sedef Hoca. Teşekkürler. Birkaç kasvetli süsleme ekleyeceğim. Hala öğrenci.
Şimdi
Hadi derse başlayalım. Sinem. Sinem vampirleri çok seviyor. Berkay, o ve Hilal uzun nesiller vampir avcısı olan bir aileden geliyor. Aynayı ver. Onunla güneşi yansıtıyor. Vampirler ama seni koruyor. Ve Sedef Hoca aynaya yansıtıyor. Öğretmen bir vampir. Kana susamış öğretmenimiz sınava gireceğimizi söylüyor. Bu çok acı. Kötü şans. Berkay bunu başarabileceğini umuyor. Sezgilerine güveneceğiz.
korkutucu.
Berkay çok safsın. Bana kağıdını ver. Kanla kontrol edeceğim. Sedef Hoca sınavlarımızı Pensilvanya'nın en
Korkutucu anormal şeyler.
Aferin Berkay. Ama not Berkay'ı mutlu etmiyor. Görünüşe göre kandan korkuyor. Hay aksi, o çok hassas. Hilal vampirle savaşmaya kararlı. Sedef Hoca, bu sizin için son. Hilal, Geralt olduğunu mu zannediyorsun? Göreceğiz Hilal. İlk önce ders.
Ay ben ne yaptım?
Bugünün dersinin konusu.
Bakalım bir tane daha yapacağım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Evet. Bu kadardı videolarımız. Bay bay, sizi öpüyorum.